Aycan mı Sema mı doğru ikili. Yani bundan önce bu takım Meryem'i hep ilk aday olarak belirliyorlardı. Ve Meryem son zamanlarda gayet de iyi yarışıyorken hatta bir gün 3 oyun aldı. O gün bile Aycan'ın oyun alamadığı bir gündü. Hatta Sema'nın yine iyi olmadığı bir gündü. Meryem'e yazdılar. Bugün en azından doğru ikiliyi buldular. Ama doğru kişiyi buldular mı emin değilim. Sema'nın konuşmaları benim oraya çıkmam sanki bana da iyi gelecek nezdindeydi. Ama ne hikmetse Hikmet ve Adem bir anda Sema güzellemelerine başladılar konseyde. Sema şöyle, Sema böyle. İşte Sema çok önemli. Sema bu takımı bir yerlere getirdi vesaire vesaire. Bir yerlere ben de getirdiğine katılıyorum. Eyvallah. Ama o kadar düşündükleri veya anlattıkları gibi olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü ben bu sezonu Sema'nın en kötü sezonu olarak zaten daha önce söylemiştim. Ve belli bir averajı yaptı ama o averajı yaparken yeni gelen yarışmacılar üzerinden daha çok yaptı. Yani yeni gelen Almeda vardı mesela. Almeda ile çok fazla oynamıyordu. İnanılmaz aynı kişilere takılarak böyle belli oyunlarla averajı yaptı. Ondan sonra mesela şu an karşısında Sevgi kadar performans gösteremiyor. Niye? Çünkü Sevgi bütün sezon boyunca herkesle oynadı. Ama Sema herkesle oynadı mı? Hayır. Sema belli isimlerle oynadı. Evet, Best of'lara çıkıldığında mesela bayrak yarışlarına çıkıldığında Adem'e süper getirdi o bayrağı. Doğru, ona katılıyorum ama sadece o yüzden bugün Survivor'da her gün günlük süt izliyoruz ya, orada da öyle olması lazım değil midir?